seksen beş Galaksiler, Buruc. Rahman, Rahim, Allah'ın ismiyle. Andolsun galaksiler sahibi göğe, söz verilen güne ve tanığa da tanık olunana da andolsun. Kanyon halkına yazıklar olsun. Tutuşturulmuş ateşin başına oturmuşlar ve iman edenlere yaptıkları işkenceyi seyrediyorlar. Gerçeği onaylayanlardan nefret ediyorlardı. Sadece onlar üstün ve övgüye layık olan Allah'ı onayladıkları için. Göklerin ve yerin yönetimi O'na aittir ve Allah her şeye tanıktır. Gerçeği onaylayan erkeklere ve kadınlara zulüm ve işkencede bulunan ve daha sonra tövbe etmeyen cehennem azabını hak etmişlerdir. Onlar için yakıcı bir azap vardır. Gerçeği onaylayan ve erdemli davrananlarsa içlerinden ırmaklar akan bahçeleri hak etmişlerdir. Büyük başarı budur. Doğrusu efendisinin yakalaması pek çetindir. Başlatan ve tekrarlayan O'dur. O bağışlayandır, sevendir. Şanlı yönetimin sahibidir. Dilediğini yapandır. Orduların tarihinden haberin var mı? Firavun'un, Semud'un. İnkarcılar kronik yalancılardır. Allah onları arkalarından kuşatmıştır. Gerçekten o şanlı bir Kur'an'dır. Korunmuş bir ana levhadadır.